Merhaba arkadaşlar, yeniden ben satranç maçıyla yine karşınızdayım. Bu sefer de Polonyalı bir rakibe karşı oynuyorum. Alacak. Yani ben alacağım, alacağım. Yani. O zaman ben o adama aynı şeyi yapamam herhalde. Yaptırtmadı da zaten. Ya. Abi bu maç yüksek ihtimal. Arkadaşlar yüksek ihtimal bu maçı kaybedeceğiz ama bakalım. Şansımıza ne çıkarsa. Hadi. Ya oyunun başından da orayı açmak istemiyorum. Hani en sevmediğim şeylerden birisi ama yapmak zorundasın işte. Sonra vezirle şah çekecek. Buraya kaçacağım. Ha, öyle bir şey olmadı. Şimdi çekecek o zaman. Dediğim gibi. Hadi bakayım. Vezire vezir. Tek hamle burası. Kaleyi korumasının tek hamlesi. Bildi. Sıkışık konumları pek sevmiyorum. Alacak. Almadı. Yani. Buraya gitseydim yine şah çekemiyorsun. Bakalım. Buradan. Buraya. Hadi. <clears throat> O iki tane alıyor ama iki tane kale alıyorsun ama ben ay, o bir tane alıyor ama ben iki tane alıyordum. Yani tadını kaçırdın olayın. Hadi bakalım.
Ne yapacak? Piyon koydu. Vurdum vezire. Aldı. Kale kaçacak. Şansımı zorlayacağım birazcık. Ve de bu yine bir çatalosi. Almazsın. Yani at boşta. Böyle mat olmayacak bu adam. Yani böyle bir hamle yapamaz. Buradaki bu iki piyon çok kötü kaldı.
Yani yapamazsın. Evet. Haydi. Gelemezsin. Gelemezsin. Buraya da gelemezsin. Hep yapacaksın mı? Yapacak. Adam iddialı. Ama ben o iddiaları söndürürüm. Söndü. Haydi size hayırlı işler. Buraya gelecek. Çekemezsin bir daha. Süreceğim abi piyonu. Tık tık tık. E, sürülür buradan piyon. Geriye mi kaçtı? Abi atı patlatır mıyım buradan bir feda? Yok yok. Kale oyun sonu istemiyorum ben. Kale oyun sonu istemiyorum.
Artık yatma zamanı geliyor, pencerede
Tamam. Tamam baba. Hmm. Neyse. Bakalım.
Sen bilirsin. Sen bilirsin. Geçerken almayı yapalım. Arkadaşlar geçerken almada da eğer bir piyon iki kare gidince onun karşısında bir piyon varsa o piyonu geçerek alabiliyor direkt. Onu da bilgilendirelim. Ve de zaten dakikalar yetmiş, bu iş bitmiş. Yani bir hamlede mat. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.